Merhaba meleğim. Üç sene oldu sen gideli. Ve üç senedir hep bekliyorum gelmeni. İmkansız biliyorum ama bekliyorum yine de. İlk defa bugün geldim mezarına. Daha alışamadım gidişine. Hala cumartesi günleri pencereden dışarı izliyorum. Hani belki gelirsin diye. Sonra gelmediğini ve bir daha hiç gelmeyeceğini biliyorum. İşte tam o an içimdeki yara yine kanıyor. Ve cumartesi günlerinden nefret ediyorum. Seni o kadar çok özledim ki anlatamam. Dizine yatıp uyumayı özledim. Saçlarımı taramanı özledim. Kokunu özledim. Hani senin evinden gelin çıkacaktım ben. Hani çeyizimi beraber hazırlayacaktık. Ne oldu şimdi? Vaz mı geçtik? Bu kadar kolay mıydı gitmek? Hiç mi düşünmedin? Annemi, beni, sevdiklerini. Neden bu kadar erken gittin ki meleğim? Neden? Bak ben koca kız oldum. on sekiz yaşıma gireceğim. Üç senedir her şeyi sensiz yaşamaktan bıktım. Bak Tuana da büyüdü. Dört yaşında. Okula bile başladı. O bilmiyor gittiğini. O seni bile tanımıyor. Halama anneanne diyor. Tuana da halama her anneanne deyişinde yüreğim yanıyor. Ben hep seni örnek aldım. Hep senden aklımda oldum meleğim. Öyle gitmen oldu mu şimdi? Öyle çekip gitmen. Bu acıyı bize yaşatman oldu mu? Her şeye rağmen sen benim tek meleğimsin. Seni sevmekten, özlemekten vazgeçmeyeceğim.
Hiç vazgeçmeyeceğim. Ağladığım için kızıyorsun belki ama inan bana sadece özlediğimden. Arada rüyalarıma giriyorsun. Sarılmak istiyorum. Gidiyorsun. Mezarına bir daha gelemem. Bu sefer dayanamam. Seni orada bırakıp gitmeye dayanamam. Seni seviyorum meleğim. Annem de, ben de seni hala çok seviyoruz.